Merhaba değerli yatırımcılar. Sizlere bu videoda yeni sistemimiz üzerine konuşacağız. Bu sistem nedir? Kısaca piyasada al veya sat koşulları oluşan, alım veya satış gelebilecek noktaları belirleyen bir sistem. Ee, kısaca anlatalım. Ee, sistemi anlatmadan önce şunu söylemek lazım. Piyasada öyle sihirli bir formül yok. Hani böyle V I P sinyaller, şu kadar paralar kazandık, şöyle, öyle şeyler yok maalesef. Çünkü piyasa kendi kuralını, kanunu koyar. E, terste bırakır, biliyorsun stop patlatır, karı aldırmaz. E, birçok şey var. Burada e, bizim e, stratejimizdeki temel konu bu alım veya satım noktalarının e, oluşacak yerlerin belirlenmesi. Bazen piyasa öyle olur ki arkadaşlar sürekli yükselişe gider. Yani şu andaki borsamızın olduğu gibi satış koşulları oluşur, indikatörler aşırı alıma gider, sat, koş-, sat koşulları oluşur. Ama e, satıştan sonra çok az bir düşer, sonra yükselişe devam eder veya düşüş, böyle bir düşüş trendinde alış yerleri oluşur ama satıcılar daha ağır basar. E, o yüzden e, biraz yükseldikten sonra tekrar aşağıya mesela düşüş devam eder. E, bizim burada yani bu, bu tür e, piyasa koşullarında e, stratejilerin çoğu batar. E, biz o yüzden e, en e, iyi kar getirebilecek e, sistem üzerinde çalıştık. Bu koşulları oluşturduktan sonra grafik üzerinde de sizlere tanıtmak istedim ben. Nedir, ne değildir, nasıl çalışır ona bakacağız. Şimdi iki ayrı stratejimiz var. Görmüş olduğunuz gibi biri buy'lar, bir de şurada e, oluşan e, al sinyalleri görmüş olduğunuz gibi e, sat sinyalleri de var. Şimdi temel olarak bize bu neyi veriyor? Alım noktalarını veriyor. Piyasa düştükten sonra diyor ki buradan bir al gelebilir mesela. Biraz daha düşüyor ama sonra toparlıyor. Mesela şurada yine aynı Ripple'dayız. on beş dakikalık grafik. Görüyorsunuz. Al koşulu veriyor. Tamam, düşüyor. Yani şöyle bir şey. Bir, bir miktar düşebilir. Ee, stop olabilirsiniz burada veya takip edebilirsiniz. Alım verdiği nokta mutlaka artık satıcıların zayıfladığı noktadır. Buralarda piyasa git gel yapabilir. Mesela burada yine al vermiş, yükselmiş, sat vermiş, düşmüş. Şurada bakın Ripple'da en son sıfır kırk altıdan al vermiş. Hiç sat vermeye zaten fırsat bulamadan görüyorsunuz on beş dakikalık grafikte nereye kadar çıktı. Tabi burada şeyler de var. Mum formasyonlar da, yani piyasa burada artık, yani bu iyi hem ters çekiç formasyonu oluştu. Burada artık piyasa düşebilir diye mum formasyon analizleri de var. Mesela burada kırmızı bir e, nokta var. Bu da artık piyasanın aşırı e, aldığını, buradan dönebileceğini gösterir. Mesela burada bir sell sinyali geldi. Satış sinyali ve sonrasında tekrar bir ufak bir tepki geldikten sonra biliyorsunuz piyasa böyle zikzak şeklinde ilerler. Aşağı doğru düştü.
Bakın burada tekrar piyasada alıcıların devreye girdiğini gösteren bir mum formasyonu oluştu. Bunu hemen verdi ve ardından buy sinyali verdi ve burada dedi ki piyasa artık alıcılar hakim, yeşil şeyi yaktı ve yukarı doğru gitti. Bakın burada kırmızı mumu yaktı ve burada e, hemen ne yaptı? E, arkadaşlar düşüş sinyali verdi. Görüyorsunuz buralarda al sinyali, al sinyali verdi. Biraz tepki gelse de piyasa artık düştü. Şurada al sinyali verdi. Yükseldi ama yine zayıf, alıcılar zayıf. Yine al sinyalinin olduğu yer bakıyorsunuz. Yukarı doğru bir gidiş oldu. Al sinyalinin geldiği yer. Yani bu alım tepkilerin gelebileceği yer. Yani burada al verip piyasa uçabilir ama şu anda düşüş trendinde. Neden? Çünkü bakın tepeler aşağıda kapanıyor. Burada al verdi, yine yükseldi arkadaşlar. Görüyorsunuz alım yerlerini. Alım yerlerini veriyor. Görüyorsunuz alım yerleri. Ve hiçbir zaman aşırı satışa girmeden, yani kırmızı bir nokta aşırı alıma girmeden piyasa en son burada vermişti. Burada verdi. Hatta bu Telegram kanalında da var arkadaşlar. Şöyle bir güzellik var. Siz şey yapmıyorsunuz. Burada mesela Petkim sat dedi, değil mi? Açıyorsunuz. altmış dakikalık grafik. Tıklıyorsunuz. Burada Petkim grafiğini açıyor. Telegram kanalında var. Neymiş? Mesela hemen şurada aşırı artık alım dedi ve şurada sell dedi. Bakın. Nerede Petkim grafiği? Aynı zamanda borsa için de geçerli. Bakın buradan buy sinyali verdi. Kaçtan verdi? on üçten verdi arkadaşlar. on dokuza kadar burada bir yükseliş oldu. Yani buradaki kar yüzde kırk bir. Şurada doygunluk oldu. Bunu söyledi. Şurada gene aynı şekilde bakın. Bir sat sinyali oluştu ve aşağı doğru düştü. Ama illaki tabi buralarda da verdi. Çok hızlı bir düşüş olmadı. Bakın sonrasında bir düzeltme geldi. Trendi sadece bu değil. Bunun yanında birçok tabi faktör de dikkatli incelemek lazım. Aynı zamanda dört saatlik grafiklerde de açabilirsiniz. Bakın burada şurada bir alım sinyali geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada sat sinyali geldi. Şunu söyleyebilirim. Bakın burada ters çekiş mum formasyonu artık piyasa doyduğunu gösterir. Mum formasyonu geldi. Bu da şöyle kullanılabiliyor. Ayrıca yani sistem çok e, sizin kullanmanıza müsait ve çok başarılı. Şuradaki direnci geçerse tekrar alıma girebilirsiniz. Böyle de bir şey var.
Ve daha önceki sinyallere bakıyorsunuz. Mesela burada alım verdiği yerlere bakın. Ben, mükemmel. Mükemmel çalışıyor. Bundan faydalanmanızı isterim. Zaten Telegram kanalında açtığınızda dediğim gibi burada işte al ve sat sinyalleri hemen karşınıza çıkıyor. Uyarıları geliyor. Burada mesela Bitcoin olsun, diğerleri olsun. Mükemmel bir sistem. Ee, ayrıca şunu da söylemek isterim arkadaşlar, göstermek isterim. Çoğu e, şey mesela yine Ripple'ı açalım. Boyama yapar. Ee, siz şöyle yapalım. Alım ve satım sinyali e, kovalarsanız, aa, tepelerden diplerden şimdi çok iyi alım yerleri vermiş diye geçer. Bakın dört saatlik grafikte Ripple buralarda alım veriyor. Şurada satış mumu oluştu. Bakın burada alış mumu oluştu. Gördüğünüz gibi burada buy sinyali oluştu. Mükemmel. Yani bunu siz grafiklerde görüyorsunuz. Benim aynı şeyleri söylüyorum ama izlerken ben bile tekrar tekrar şaşırıyorum. Şöyle açayım. Bazı şeyler boyama yapar arkadaşlar. Anladınız mı? Burada buy sinyali gelir sonra kaybolur, öyle olur, nasıl olur bir şeydir bu. Ben size burada yeniden başlatayım. Bak gördüğünüz sinyallerin hepsini. Hızlıca tekrar yeni baştan oynatalım. Boyama var mı yok mu? Bunu da bu videoda göstermiş olalım. Bakın yeniden oynattık. Mumlar ilerleyecek. Ve burada e, sinyalleri anlık olarak göreceksiniz. Tekrardan silme, boyama gibi bir durum yok. Bakın burada trend altına girdi. Burada sat verdi şurada. Şurada alım sinyalleri geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Yukarı doğru bir hareket ama şu direnci kırması lazım normalde yükselmesi için. Yani bunun yeşil olması lazım ve bu direnci kırması lazım. Kıramadı. Tekrar aşağı düştü. Bakın düşüyor ve buradan tekrar bir alım tepkisi gelebilirdi. Yükseldi. Bu kırmızıyı kırması lazım ki yükseliş e, sinyali olsun. Burada kırdı. Çok hafif kırdı. Evet gidiyor. Şu an destek oluştu. Bu desteğin altına düşerse sat oluşacak. Desteğin üzerinde kırdı. Desteğin altını kırdı. Görmüş olduğunuz gibi tekrar direnç noktası oluştu. Bir boyama yok. Sonradan bir boyama yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alım verdiği seviyenin üzerinde gitti geldi ama yukarı doğru bir direncin üzerinde kalamıyor. Sonra tekrar aşağı düştü. Bakın tekrar alım noktası hemen verdi. Boyama yok. Tekrar silme yok. Neyse o. Yükseliş cılız oldu. Tekrar bir alım verdi. Görmüş olduğunuz gibi.
Direnci kıramıyor. Direnci kırarsa al sinyali olacak. Aynı şekilde burada trend de çizebilirsiniz. Bir trend çizgisi eklenebilir. Mesela takip edenler için. Al verdi. Mesela direnç burası oldu. Bakın. Ama kıramıyor. Şu anda sat verdi. Şurayı kıramadıktan sonra satış devam edecek. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar grafikte, indikatörde bir boyama yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi trende temas etti. Direnci de kıramadı ve bir daha test etti. Yine kıramadı. Kırsaydı al sinyali olabilirdi. Bir fake attı ve aşağıya görmüş olduğunuz gibi Ripple güncel durumu. Şimdilik bu kadar diyelim. Yine önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle.